Hafize,
Efendim Feride Hanım.
işin bitince Nalan'ın kapısını aç gidip.
Dışarı çıkabilir mi Feride Hanım?
Çıksın, kahvaltıya insin. Şimdi Adil iner, niye izin vermedim falan ben hiç çekemeyeceğim. Onu sargıyı da çıkarsın. Dışarı çıkacak ama sokağa adımını atamayacak.
Tamam Feride Hanım.
Ha, sakın unutma. O hazırladığımız karışımı bugün gene kullanacağız. Tamam mı? Hem süreceğiz hem içecek. Unutma sakın.
Tamam, tamam Feride Hanım.
Şu düğün hayırlısıyla tez zamanda olsa da çıldırmama ramak kaldı çünkü. Ömer, sen şuralara biraz iyice bak. Kenar köşe, her tarafa.
Tabii efendim.
Hafize, sen de bu arkalara doğru bak.
Efendim?
Gözünü dört aç yalnız, iyice bak.
Tamam Feride Hanım.
Ömer, bunun senden düşmediğine emin misin?
Eminim efendim, bana ait değil.
Feride biraz abartmıyor musun? Ya bunu burada bulman illa buraya birisi geldi anlamına gelmiyor ki. Büyütme, rica edeceğim. Belki de bizden düştü, şimdi fark ediyoruz. Olamaz mı?
Hiçbir şeyi büyütmüyorum efendim, hiçbir şeyi. Bu düğme buraya düştüyse demek ki burada biri dolandı.
Feride ben seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Bakma o zaman, in aşağı. Bütün gazetelerde kızının fotoğrafı var, onlara bakarsın.
Bir düğme ne hale getirdi seni? Bu kadar vesvese fazla, sen kendine zarar veriyorsun, farkında değilsin. Neden şüpheleniyorsun anlamıyorum ki. Yoksa Sedat'ın buraya gel...
Sedat'ın böyle bir şeye cesaret edeceğini sanmam. Ama yine de bunun cevabı kızında, bende değil Adil.
Feride daha fazla kızın üzerine gitme. Feride. Feride bu yaptığın doğru değil. Lütfen durur musun? Feride gitme şu kızın üzerine.
Kahvaltıya iniyordum hemen anne.
Dün gece bahçede birilerini gördün mü? Ya da sesler duydun mu? Birisi düğmesini düşürmüş de. Bir şey görmediğine, duymadığına emin misin?
Yok anne. Uyudum ben gece hemen. Yani ne, ne birini gördüm, ne bir ses duydum. Bilmiyorum yani.
Bu Ömer'e tembih et de geceleri deniz tarafını iyice kontrol etsin. Yani hırsız bile girmiş olabilir. Biz tedbirimizi alalım da.